Kasten öldürme olayımız geçen yılın son 3 ayıyla kıyaslandığında, onun dışında genel itibariyle.
Müdürümüz trafik denetlemeden sorumlu müdür yardımcımız. Sıkı bir denetim yapıyorlar.
Güvenlik her şeyin önünde gelir. Güvenliğin sağlanamadığı, güvenlik unsurunun yarım kaldığı, gerçekleşemediği, asayişin tam olarak tecelli edemediği bir toplulukta, bir ülkede, bir şehirde, bir yerleşim yerinde diğer gelişmelerin, diğer sektörlerdeki gelişmelerin tam olması, sağlıklı olarak gerçekleşmesi mümkün değil. Güvenliğin sağlam olmadığı bir coğrafyada sanayi gelişmez, yatırım gelmez, turist de gelmez. O zaman baktığımız vakit şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Demek ki öncelikli görevler arasında güvenlik her şeyin başındadır, her şeyin önündedir. Yaptığımız iş bu kadar önemli. Yani bundan daha önemlisi yok. Zaten baktığımızda İçişleri Bakanlığımızın da görev çeşitliliği içerisinde asayişin, güvenliğin temin edilmesi hep bir numaradır. Sizler bu kutsal görevi, insanımızın huzurunu, toplumumuzun düzenini sağlama görevini bir polis yöneticisi, bir emniyet personeli ve bir jandarma kolluk birim amiri yöneticisi olarak sağlayarak en büyük fedakarlığı gerçekleştiriyorsunuz. Zor bir görevi, üniformalı ve silahlı yürütülen bir görevi fedakarca yerine getiriyorsunuz. İçişleri ve güvenlik ailesi olarak burada bugün bulunan bütün değerli çalışma arkadaşlarım, bu huzurun ve sağlıklı toplum düzeninin temini noktasında özveriyle çalışan sizlersiniz. Kaymakamlarımızın yönetiminde ilçelerimizdeki ahengin, huzurun temel sağlayıcısı pozisyondasınız. Güvenlik konusunda bugünkü buluşmamızın bir başka sebebi de her iki teşkilatın uyumlu ve koordinasyon içerisinde çalışması noktasındaki azmimizi, kararlılığımızı ve bu konudaki işbirliğinin düzeyini daha da yükseltmektir. Zaman zaman bu toplantılarımızı yapacağız. Allah'a şükürler olsun ki elimizde güvenliğin, asayişin sağlanması konusunda azimli, kararlı ve sistemli bir mücadele yürütüyoruz. Her şeyden öncelikli olarak emniyet ve asayiş burada bulunan herkesin asli vazifesidir. Bu konudaki bütün çalışmaları arkadaşlar yakından takip ediyorum. Her konuda duyarlı, ilgili bir yaklaşımla bütün mülki idare amirlerimizin de en yakın takibiyle çalışmalarımızın Sistemli ve planlı olarak sistematik bir şekilde daha da gelişeceğini, daha da iyi seviyelere, iyi standartlara erişeceğini söylemek istiyorum. Suç türleri aslında hepimizin zaten en başta gelen mücadele alanlarını oluşturuyor. Gerçekten saydığımız vakit bunlara duyarsız kalmamız, bir asayiş görevini yürüten kolluk birimi olarak bunlara arkamızı dönmemiz asla mümkün değil. En başta gelen husus terörle mücadeledir tabii ki. Ülkemizin kırmızı çizgisi ve özellikle içinde bulunduğumuz bu coğrafyada çok daha önem arz eden, çok daha dikkat gerektiren, hiçbir şekilde rehavete kapılmayı kaldırmayan ve her tür duyumun, ihbarın ciddiye alınıp üzerine gidilmesi gereken bu hassas noktayı es geçmemiz mümkün değil. Terörle mücadele bir numaralı görev sahamız ve önceliğimiz. Uyuşturucuyla, bağımlılık yapan her tür maddeyle mücadele. Bu konuda ülkemizde bakanımızın öncülüğünde bir seferberlik var. Biz de bunu ilimizde, Şanlıurfa genelinde en titiz şekilde, en kökten yaklaşımla ele alıyoruz. Narkotik konuları toplumumuzun sadece suç olarak tanımlanması gereken bir hastalığı değil, aynı zamanda sosyal bir sorunu. Aileleri parçalayan, insanları başka suçlara sürükleyen, toplumu kemiren bir hastalık. Bunun çok kapsamlı olarak ele alınması gerektiği de muhakkak. Yani sadece kolluk birimlerimizin mücadelesi yetmeyecek. Bir müddet sonra bunu da daha yüksek sesle ifade edeceğiz. Kamuoyuyla paylaşacağız. Üçüncü konu başlığımız organize suç örgütleriyle mücadele. Dördüncü başlık göçmen kaçakçılığı. Düzensiz göçle mücadele. Bu zaten bizim bölgemiz itibariyle de en çok üzerinde durduğumuz konu başlıklar arasında. Ve beşinci son konu ise trafik. Trafik suçlarıyla mücadele. Planlı, ne yaptığımızı bilerek, ilin fotoğrafını çekerek, öngörerek, basiretli bir şekilde kolluk alanında, güvenlik alanında doğru bir stratejiyle mesafe alacağız. Olayların arkasından koşan değil, olayları yönlendiren, olayları önceden okuyup tedbir alan proaktif bir yaklaşım sergileyeceğiz. Şanlıurfa'nın olumlu bir imaj çizgisi yakalamaya ihtiyacı var. Biz bu olumlu havayı hep birlikte sizlerle birlikte oluşturacağız arkadaşlar. Denetim sayılarımız ve denetimdeki etkililik oranımızı arttırmamız gerekiyor. Hiç çekinmeden üzerine gidelim.
Kırmadan, dökmeden, nezaket çizgisi içerisinde denetimimizi yapalım. Şok uygulamalar ilimize çok arttırıldı. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bunların çok faydası var. Anlık uygulamalar, anlık yunuslarla yapılan, asayiş ekipleriyle yapılan, trafik düzeyinde yapılan uygulamaların vatandaş nezdinde ben çok olumlu tepkiler aldığını görüyorum. Bunun için de sizlere teşekkür ediyorum. Allah ayağınıza taş değirmesin.